Yok, zannetmiyorum.
Soralım kendisine o zaman.
Yani o çok da ha, öyle mi?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, selamlar, sevgiler.
Nasıl, nasılsın Metin?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, sizi dinliyorum, izliyorum. Gayet keyifli. Ee, her şey yolunda, gayet iyi gidiyor.
E, Hande Subaşı ile projem varmış. Kızı kandırdın, albüme mi aldın?
Hande Su, Hande Subaşı'nı kandıramadım.
Me-
<laughs> Zaten kandırmak gibi bir niyetim de yoktu. Ee, ama o onun içinde öyle bir müzik aşkı var ki yani bunu profesyonel anlamda düşünmese bile e, şarkı söylemekten, müzikten çok büyük keyif alıyor. Ve bu konuda da aslında bence çok yeteneği var. Ee, belki günün birinde kandırabilirim ama o, o, o zaman şu zamanlık onu bilmiyorum tam olarak. Ee, yalnız bir, benim albümümde bir parçamın seslendirmesi için rica ettim. O da Metin abisini kırmadı sağ olsun.
Seve seve.
Ee, güzel, böyle hoş, hem anı olarak kalacak hem de bir e, arkadaş dost albümü gibi bir şey bu. Onun için e, keyifli bir çalışma içindeyiz.
Ne zaman çıkacak Metin?
Sanıyorum Ocak sonu gibi, yani Şubat ayında piyasada olması planlıyoruz. Çok naif, güzel bir albüm oluyor. Yani bizim şarkılardan oluşan, adı da Bizim Şarkılar zaten albümü.
Çok güzel.
Ee, ve çok değerli isimler var. Benim hakikaten çok sevdiğim dostlarım. Ee, güzel bir konsept oluştu.
Kimler var? Hande bilmiyormuş kimlerin olduğunu.
Son halini bilmiyorum projenin.
Evet evet. Biraz önce duydum Kenancığım, sen dedin ki belki senin sevmediğin veya senin hoşlanmadığın birisi olabilir ama Hande o kadar hümanist ki zannetmiyorum sevmediği bir kişi yoktur herhalde bu sektörün içerisinde. Muhakkak belki e, hani daha soğuk olduğu insanlar belki olabilir ama genelde çok hakikaten sıcakkanlı. O yüzden bir sorun olacağını zannetmiyorum ama ben söyleyeyim. E, mesela Aşkın Nur Yengi var, Işın Karaca var, e, Murat Dalkılıç var, Hülya Avşar var, e, Zuhal Topal ve Korhan Saygıner var, İclal Aydın var, Hande var, Yaşar var, böyle Eda ve ben varım.
Oo.
Bu şekilde bir albüm.
Oo, muhteşem isimler ya.
Ve benim de çok sevdiğim, çok değerli bulduğum isimler gerçekten.
Biz yokuz ama Tan'la Kenan. Tan'la Kenan yok. <laughs>
Ee, işte ben zaten onun için bağlandım şimdi. <laughs> Buradan sana da sevgilerimi yolluyorum.
Çok pişman olabilir yani. <laughs> Özellikle benim tarafım.
Metin, ben birinci sırayı isterim. Ya ben kaprisliyim. Birinci sıra olmazsa olmaz.
Üste yazılacak.
Evet, onu aramızda konuşur hallederiz. <laughs>
Peki şimdi bu yeni bir moda mı Metin? Böyle sevgili Orhan Baba da yaptı. Ee, yeni bir şey mi bu böyle yani e, amaç ne?
Evet.
Hülya Avşar'ın, Murat Dalkılıç.
Ee, evet, evet.
Yani sizler artık eski müzisyenler yeni nesille beraber mi gidiyorsunuz?
Şöyle bir şey aslında abi, o yani Orhan abinin yaptığı çok daha farklı bir şey.
Tabii.
Orhan Gencebay şarkıları zaten hepsi marş olmuş şarkılar. Ee, benimki biraz daha farklı. Benim arada kaybolmuş şarkılarım var. İstediğim gibi duyuramadığım şarkılar var.
Hmm.
Ama mesela doksan üç yılında yapmışım, doksan beş yılında yapmışım, daha eski olanlar da var. Bunları e, bugün e, sektörde hala e, önemli olan isimler tarafından söylenmesi, şarkılarımın daha da e, tekrar bugünkü neslin öğrenmesine yarayacağını düşünüyorum.
Tabii. Çok doğru.
Bir kere benim birinci amacım o. Çünkü şarkıların e, Çok kısa sürede tüketildiği bir dönem geçirdik biz son on on beş senede. Ve bu kadar kısa süreli olmaması gerekiyor. Nitekim ta doksan üç yılında mesela benim doksan iki yılında Oyalama Beni diye bir şarkım vardı. O zaman da sevilmişti ama mesela iki sene önce o bir remix yapıldı. Bütün kulüplerde o çalıyor şimdi. Gibi yani bu şarkıların daha çok işe yaraması gerekiyor. O yüzden de bu tarz çalışmalar şu an önemli bence.
Tamam, bekliyoruz albümün çıkınca seni buraya.
İnşallah seve seve gelirim.
Bir de Hande'yi kandırmanı istiyorum çünkü gerçekten inanılmaz bir sesi var. Ee, albümü olması lazım.
Şimdi aynı şekilde bence de öyle ama Kenancığım bunu ben tek başıma başaramadım. Ancak senin gibi duayen bir isimle <laughs> beraber, bu işleri bilen bir isimle beraber yapmam lazım.
Şimdi telefonu telefonu kapatınca sen seyretmeye devam et. Hande'den bak ne güzel bir şarkı alacağız. Göreceksin canlı yayında hem de.
O, tamam, okey. Ee,
Çok
Metin
o zaman
teşekkürler.
abicim
Sağ Türkiye'de buradan sevgilerimi yolluyorum.
çok öpüyorum.
Kenan sana da Hande'yi de
Sağ ol.
Ararım çıkışta.
öpüyorum çok.
<laughs> Buradan uzatmayalım.
Tamam.
Çok yazıyor. <laughs> Çıkışta ararım.
Tamam, arıyorum çıkışta.
Çok teşekkürler. <laughs> Bravo Hande, bayağı iyiydi.
Sağ olun, güle güle.
Burada. <laughs>